M S L Türkiye Ligi beşinci haftasında oluşan sonuçlar şöyle. Göztepe evinde Başakşehir'i etkin bir oyunla doksan dakikada bir sıfır mağlup etmeyi başardı. Kasımpaşa sahasında Fenerbahçe ile özellikle ikinci yarıda Kasımpaşa etkiliydi. E, mücadele sıfır sıfır sonuçlandı. Trabzonspor evinde Şutöriş'le parladı ve iki sıfır galip geldi. Konyaspor zorlu maçta Galatasaray'a karşı kontrollü bir oyunla mücadeleyi bir sıfır kazanarak Galatasaray'dan liderliği kapıyor Konyaspor bu hafta. Beşiktaş Rocco'nun hatasından dolayı e, yedi, e, gol yedi kornerden ve son dakikada da bulduğu golle eşitlikle ayrıldı. bir bir sonuçlandı. Beşiktaş bir, Rizespor bir, Sivasspor Gaziantep Futbol Kulübü denk bir maçtı ve sıfır sıfır beraberlikle sonuçlandı. Denizlispor evinde hata bir hatadan kaynaklı gol yediler kornerden ve bir sıfır Denizlispor mağlup oldu Alanyaspor'a. Ankaragücü de Antalyaspor'la bir bir berabere kaldı bu hafta. Ve puan durumuna gelecek olursak, e, lider Konyaspor on bir puanla birinci sırada, e, Galatasaray on puanla ikinci sırada yer alıyor. E, Fenerbahçe dokuz puanla üçüncü sırada yer alıyor. sekizer puanlı iki takımdan Trabzonspor dördüncü, Başakşehir beşinci sırada yer alıyor. yedişer puanlı iki takımdan Sivasspor altıncı, Alanyaspor yedinci sırada yer alıyor. altışar puanlı iki takımdan Göztepe sekizinci, Kayserispor ise dokuzuncu sırada yer alıyor. dörder puanlı dört takımdan Kasımpaşa onuncu sırada, Rizespor on birinci sırada, Denizlispor on ikinci sırada ve Antalyaspor on üçüncü sırada yer alıyor. Üçer puanlı son üç takımdan Ankaragücü on dördüncü, Beşiktaş on beşinci, Gaziantep Futbol Kulübü on altıncı sırada yer alıyor. Beşiktaş gerçekten çok büyük bir, e, kötü bir başlangıçta başladı. Bu maçı kazanabilirdi belki de o hatadan o golü yemeselerdi. Rocco'nun hatasından gelen o gol pahalıya patladı. Ee, evet, altıncı haftadaki mücadeleler nasıl olacak? Ee, Kasımpaşa sahasında Göztepe'yi ağırlayacak altıncı haftada.
Kayserispor sahasında Başakşehir'i ağırlayacak. Lider Konyaspor Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Belki de Fenerbahçe lider olacak. Bilemiyoruz. Nasıl bir e, maç olacak? Kim kazanacak? Konyaspor kazanırsa Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını açacak. Fenerbahçe kazanırsa belki de Galatasaray'ın puan kaybıyla liderliği alacak. Bakalım neler olacak. Rizespor sahasında Trabzonspor'u ağırlayacak. Karadeniz derbisi olacak. Ee, Sivasspor sahasında Galatasaray'ı ağırlayacak. Alanyaspor sahasında Beşiktaş ağırlayacak. Artık Beşiktaş bir e, galibiyetle yukarıya tırmanış arıyor. E, bu maçı da kazanmak isteyecektir artık. Ankaragücü Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Antalyaspor Denizlispor'u ağırlayacak. Bu haftaki mücadelelerde en zor mücadeleler Konyaspor Fenerbahçe mücadelesi olacak. Ee, ve tabii ki de derbi var. Önemli mücadelelerden birisi de o. Rizespor Trabzonspor'u ağırlayacak Karadeniz derbisinde.